Evet, merhaba. Gündemdeki en hararetli konuya, Fenerbahçe'nin teknik direktör arayışına ve özellikle bir isime odaklanıyoruz bugün. Bildiğin gibi Jose Mourinho ile yollar yani bayağı sürpriz bir şekilde ayrıldı ve takımımız şu an hocasız. Gözler 21 Eylül'deki kongreye çevrilmişken ortalıkta devasa bir isim konuşuluyor. Zinedine Zidane.
Evet, Fenerbahçe için oldukça kritik, yani bir dönüm noktası olabilecek bir süreçteyiz gerçekten. Yeni başkan, yeni yönetim kurulu belirlenecek. Taraftarın da haklı olarak teknik direktör tercihinin bu seçim sonrası, yani yeni yönetimin vizyonuyla şekillenmesini beklemesi çok doğal, çok normal. Fakat mevcut başkan Ali Koç'un kongreye günler kala bir Zidane hamlesi yapabileceğine dair kuvvetli söylentiler dolaşıyor. Bugün işte bu iddiaları, Zidane'ın kim olduğunu, oyun felsefesini ve Fenerbahçe için ne ifade edebileceğini bir masaya yatıralım bakalım.
Elimizdeki bilgilere baktığımızda Zidane'ın hem saha içindeki o unutulmaz günlerini hem de kenardaki teknik direktörlük dönemini görüyoruz. Başarıları, taktiksel tercihleri, özellikle Real Madrid'deki o dominant dönemi mercek altına alan analizler ve güncel gelişmeler var. Fener Gol Gol YouTube kanalımızda da bu konulara sıkça değiniyoruz zaten. Takip edenler bilir. Amacımız bu bilgilerle bir sonuca varmak.
Amacımız da tam olarak bu, tüm bu bilgileri kullanarak Zinedine Zidane ismini Fenerbahçe bağlamında değerlendirmek. Bu kadar büyük, neredeyse ikonik bir figür, şu anki biraz da belirsiz atmosferde Fenerbahçe için mantıklı bir hamle mi? Potansiyel getirileri ne olur? Riskleri neler barındırır? Gel birlikte bu soruların yanıtlarını arayalım.
O zaman mevcut tabloyu bir netleştirelim. Mourinho gitti, teknik direktör koltuğu boş. 21 Eylül'de kritik bir kongre var. Adaylar Ali Koç, Saadettin Saran ve Hakan Bilal Kutlualp başkanlık için yarışıyorlar. Kulislerde hani sürecin başından beri yarışta olan Hakan Bilal Kutlualp isminin bir adım önde olduğu konuşuluyor sanki. Ali Koç'unsa üzerinde oluşan tarihin en kötü başkanı algısını kırmak adına son bir hamleyle Zidane gibi global bir markayı getirerek dengeleri değiştirmeye çalışabileceği iddia ediliyor. Ama bu neye yarar göreceğiz.
Ancak taraftarın genel beklentisi farklı yönde. Camiadaki genel hava, hocayı yeni seçilecek başkan belirlesin diyor, bu çok net. Bu da durumu daha karmaşık hale getiriyor tabii. Bir yandan da saha içine dair umut veren gelişmeler var. Yani Jhon Duran, Archie Brown, Skriniar, Semedo, Dorgeles Nene, Edson Alvarez, Ederson, Kerem Aktürkoğlu hatta Asensio gibi önemli takviyeler yapıldı. Avrupa Ligi kurası da fena değil, yüzleri güldürdü diyebiliriz. Yani takımın potansiyeli yüksek ama kenarda kimin olacağı işte büyük soru işareti.
Zidane denince ister istemez o futbolculuk günleri gözümüzün önüne geliyor, değil mi? Marsilya'nın sokaklarından çıkıp Cannes, Bordeaux, Juventus ve Real Madrid. 1998'de Ballon d'Or ile taçlanan bir kariyer. İnanılmazdı.
Kesinlikle. Sahada bir sanatçı gibiydi adeta. O top kontrolü, oyun görüşü, zarafeti. Yani futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı.
2002 Şampiyonlar Ligi finalindeki o vole, Glasgow'da, Hampden Park'ta sol ayağıyla attığı o gol hala futbol tarihinin en estetik anlarından biri bence. Kendi adıyla anılan Zidane çalımı, yani Marsilya ruleti.
Euro 2000'deki performansı, Juventus'taki liderliği. Tabii bir de 2006 Dünya Kupası finalindeki o malum kafa atma anı var ama ya o bile onun efsanevi statüsünü pek değiştirmedi sanki.
Sadece Real Madrid var ama orada başardıkları gerçekten sıra dışı. Üst üste 3 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. 2016, 2017, 2018. Modern futbolda bunu başarabilen başka bir teknik direktör yok. Bu başlı başına muazzam bir başarı.
Sadece o kupalarla da sınırlı değil ki. 2 La Liga şampiyonluğu, UEFA Süper Kupalar, FIFA Kulüpler Dünya Kupaları, İspanya Süper Kupaları. Hatta bir ara göreve başladıktan sonraki ilk 19 ayda kaybettiği maç sayısıyla 7, kazandığı kupa sayısı eşitti. Bu akıl alır gibi değil yani. Defalarca yılın teknik direktörü seçildi. Belli ki kazanmayı çok çok iyi biliyor adam.
Zidane'ı belki de diğer pek çok üst düzey hocadan ayıran temel özelliklerden biri, katı bir felsefeye veya sisteme saplanıp kalmaması. Taktiksel açıdan oldukça zeki ve pragmatik. Rakibe, elindeki oyuncu profiline ve maçın gerekliliklerine göre formasyonunu ve oyun planını rahatlıkla değiştirebiliyor. Bu yüzden bazen net bir oyun kimliği yok eleştirisi alsa da Real Madrid'deki başarısının anahtarı belki de tam olarak bu adaptasyon yeteneğiydi.
Yani duruma göre en iyi çözümü üreten bir yapısı var diyebilir miyiz? İşe yarayacaksa farklı yolları denemekten çekinmiyor. Peki bu esneklik Fenerbahçe'de de işler mi? Real Madrid'deki kadro kalitesi malum, orası başka bir dünya.
İşte bu önemli bir nokta. Oyuncularına güven aşılaması, onlara sorumluluk vermesi ve yıldızlarla dolu, egoların yüksek olduğu bir soyunma odasını yönetme becerisi tartışılmaz. Yani Cristiano Ronaldo gibi bir süperstarı bile takım savunmasına katkı vermeye ikna edebilmiş bir isimden bahsediyoruz. Bu çok büyük iş. Bu, büyük kulüpler için çok değerli bir özellik. Ama dediğin gibi Real Madrid'deki kadro derinliği ve her pozisyonda alternatifli dünya yıldızlarının olması o esnekliği uygulama konusunda ona büyük bir konfor sağlıyordu. Fenerbahçe'de bu yok.
Formasyon olarak genelde 4-3-3'ü tercih ettiğini biliyoruz ama farklı denemeleri de oldu sanırım, değil mi?
Evet, 4-3-3 ana planıydı. Ancak mesela Gareth Bale'ın sakatlıklarla boğuştuğu 2016-17 sezonunda Isco'yu forvet arkasına çekip 4-4-2 elmas formasyonunu başarıyla uyguladı. Veya Ronaldo'nun gol verimliliğini maksimize etmek istediği 2017-18 sezonunda zaman zaman 4-4-2 düz formasyonuna döndü. Bu onun ne kadar esnek olabildiğinin göstergesi aslında.
Biraz daha detaya girelim. Oyun anlayışı nasıldı? Topla oynamayı mı seviyor yoksa daha direkt bir oyun mu tercih ediyor?
Topa sahip olmayı ve oyunu geriden kurmayı seviyor genelde. Özellikle beklerini, hani Real'de Marcelo, Carvajal gibi isimleri hücuma çok aktif katarıp kanatlarda etkinlik yaratıyordu. Orta sahada genellikle Kroos ve Modric gibi iki pas ustası ve onların arkasında Casemiro gibi fiziksel gücü yüksek, top kazanan bir dengeleyici kullanıyordu. Forvet'te ise Benzema gibi derine gelip oyun kurulumuna katılan, bağlantı rolü üstlenen hareketli santrforlar onun sisteminde kilit rol oynadı. Top kaybedildiğinde ise genellikle anında ve yoğun bir pres, yani topu kaybeder kaybetmez hemen geri kazanmak için baskı yapan gegenpressing benzeri bir reaksiyon gösteren takımlar yarattı. Savunma yerleşiminde ise rakibe göre 4-5-1 veya 4-4-2 gibi farklı dizilişlere geçebiliyordu. Çok yönlüydü yani.
Peki bu profil Fenerbahçe'ye ne vaat ediyor? Artıları neler olabilir sence? Yani gelse ne katar?
En başta muazzam bir prestij, kazanma kültürü ve karizma getirir şüphesiz.
Dünya yıldızlarını idare etme tecrübesi, büyük maç atmosferini ve baskısını yönetme becerisi çok önemli artılar. Avrupa sahnesinde kanıtlanmış bir başarı öyküsü var. Ve tabii bahsettiğimiz o taktiksel esneklik de farklı rakiplere ve senaryolara karşı çözüm üretme potansiyeli sunuyor.
Düşünsene, Zidane Şükrü Saracoğlu'nda takımın başında. Bu sadece Türkiye'de değil yani dünya futbolunda ses getirir. Takıma, taraftara, tüm camiaya bambaşka bir motivasyon ve özgüven aşılayabilir. Yapılan onca önemli transferin üzerine Zidane'ın gelişi, vay be, kulübün marka değerini de başka bir seviyeye taşır kesinlikle.
Bunlar işin heyecan verici kısmı, kesinlikle öyle. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Riskleri ve soru işaretlerini de konuşmalıyız. Yani eksileri ne olabilir? En büyük soru işareti daha önce de değindiğimiz gibi kariyerinde sadece Real Madrid'i çalıştırmış olması. Real Madrid, kendi ekosistemi olan, kaynakları çok geniş, her zaman en iyileri kadrosunda bulundurabilen özel bir kulüp. Fenerbahçe'de o yapıdan çok farklı koşullarla, daha kısıtlı bir kadroyla aynı başarıyı tekrarlayabilir mi? Bu büyük bir soru işareti.
Ve tabii ki maliyeti. Yani astronomik bir maaş beklentisi olacağı kesin. Rakamlar havada uçuşuyor. Ali Koç'un bu konuda bir görüşme yaptığı, maaş pazarlığı yaptığı konuşuluyor. Ama bu yük, yani kulübün mali gerçekleri düşünüldüğünde ne kadar taşınabilir? Bu da ciddi bir endişe kaynağı.
Kesinlikle. Bir diğer nokta da Zidane'ın en son 2021 Mayıs'ında Real Madrid'den ayrılması. Yani yaklaşık 4 yıldır aktif olarak takım çalıştırmıyor. Bayağı uzun bir ara. Bu kadar uzun bir ara güncel futbolun taktiksel evrimine, maç temposuna yeniden adapte olma sürecini nasıl etkiler? Acaba paslanmış olabilir mi? Antrenman metodolojileri, oyuncu ilişkileri, bu aranın bir handikap yaratma potansiyeli var mıdır, yok mudur? Bu da bir soru.
Ayrıca Real Madrid'de her pozisyonda neredeyse iki tane dünya yıldızı varken uyguladığı o taktiksel esneklik Fenerbahçe kadrosuyla ne kadar mümkün olur? Yani bizim ligimizin fiziksel sertliği, kapanan savunmalara karşı çözüm üretme zorunluluğu gibi faktörlere ne kadar hızlı uyum sağlar? Bunlar da cevaplanması gereken önemli sorular.
Mevcut haber akışına bakarsak Ali Koç'un Zidane ile bir ön temas kurduğu, maaş ve sözleşme süresi gibi konuların masaya yatırıldığı iddia ediliyor. Bu hamle dışarıdan bakıldığında Koç'un kongre öncesi bir güç gösterisi yapma, seçime kendi lehine çevirme ve belki de başkanlık dönemindeki eleştirileri unutturma stratejisi olarak okunabilir. Yani bir seçim hamlesi gibi duruyor biraz.
Ama bu durum camiadaki yeni başkan kim olacaksa hocayı o seçsin beklentisiyle doğrudan çelişiyor. Bu çok net. Bu da ayrı bir gerilim yaratıyor. Peki sevgili Fenerbahçeliler, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Zidane ismi sizi heyecanlandırıyor mu? Bu kadar büyük bir isim tam da bu kongre arefesinde bu belirsizlik varken gelmeli mi? Yoksa sabredip seçimi bekleyip yeni yönetimin kararını görmek mi daha sağlıklı olur? Yorumlarda fikirlerinizi mutlaka belirtin.
Bu gerçekten zor bir soru ve cevabı kişiden kişiye değişir. Zidane'ın potansiyel gelişi sadece bir teknik direktör transferi değil, başkanlık seçimini, kulübün kısa ve orta vadeli stratejisini, hatta mali yapısını derinden etkileyebilecek çok boyutlu bir olay. Eğer bu transfer gerçekleşirse bu sadece sportif başarıyı hedefleyen saf bir hamle mi olacak yoksa daha büyük bir siyasi veya stratejik planın parçası mı? Fenerbahçe'nin uzun zamandır aradığı o istikrarlı sportif yapıya kavuşması için doğru adım bu mu yoksa anlık büyük bir heyecan dalgası mı? Yani üzerine düşünülmesi gereken şeyler bunlar.
İşte bu noktada sana şunu sormak istiyorum. Sence Zidane gelirse bu Ali Koç'un başkanlık şansını ne kadar arttırır? Yoksa taraftarın yeni başkan seçsin tavrı daha mı baskın çıkar kongrede?
Tahmin yürütmek zor ama her iki senaryoda mümkün bence. Zidane gibi bir ismin yaratacağı global etki ve heyecan bazı seçmenleri etkileyebilir. Yani vay be Zidane'ı getirdi diyebilirler. Ancak kulübün geleneklerine ve demokratik süreçlere önem veren, yeni yönetimin kendi yol haritasını çizmesini isteyen önemli bir kesim de var. Küçümsenemez bir kesim bu. Bu kesim için kongre öncesi yapılan böyle bir hamle ters tepebilir. Oldu bittiye getiriyor gibi algılanabilir. Sonuçta kararı kongre üyeleri verecek.
Çok katmanlı bir durum gerçekten. Bu derinlemesine Zidane analizini bizimle birlikte değerlendirdiğiniz için teşekkürler sevgili dinleyiciler. Fenerbahçe'de sular durulmuyor, her an yeni bir gelişme olabilir. Biz de gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz tabii ki.
Son olarak şunu düşünmeye davet ediyorum sizleri. Zidane'ın Real Madrid'deki başarısının sırrı sadece taktiksel dehası veya oyuncu kalitesi miydi? Yoksa o kulübün kendine özgü yapısı, Florentino Perez gibi güçlü bir başkan figürü ve medyanın muazzam desteği de bu başarıda ne kadar pay sahibiydi? Ve bu destekleyici faktörler olmadan Fenerbahçe'nin daha çalkantılı, daha kaotik ortamında aynı başarıyı yakalayabilir mi? Üzerine kafa yormaya değer bir soru bence.
Hakikaten öyle. Çok iyi bir nokta. Bu konuyu bizimle birlikte irdelediğiniz için tekrar teşekkürler. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyoruz. Ve tabii ki en güncel Fenerbahçe analizleri ve haberleri için Fener Gol Gol YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.